Kıymetli dostlar merhabalar. Yeni bir video serisiyle tekrar birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce takipçiler olmak kaydıyla lütfen herkesten videolara destek bekliyorum. Çünkü zaman zaman belirttiğim gibi birçok short videolara yani faydalı olup olmadığı gözetmeksizin birçok beğeniler oluyor. Bunların çoğu asparagas oluyor. Yani uydurma haber oluyor. Veyahut da ilgi çekici veya cinsellikle alakalı olan olmayan her türlü videolar beğeniliyor. Burada birazcık kendimizle ilgili de öz eleştiri yapalım ve başta takipçiler olmak kaydıyla lütfen videolarımıza destek istiyorum. Yani beğeni, yorum ve paylaşım. Bunu yaparsak hepimiz için, başta kendimiz, daha sonra toplumumuz için katkıda bulunmuş olacağız. Hepsi bu kadar. Şimdi başlıkta okuduk aslında akyuvarlarımız ve probiyotikler. Hemen geçmeden önce hatırlatmak istiyorum. Önceki videomuz neydi? Bizim varislerimizle ilgili ve onunla ilgili doğal bir yağdan bahsetmiştik. Umarım kullanmaya başlamışsınızdır ve faydalı olmuştur. Ama tabii ki bunun istikrarlı olması gerekiyor. Bu konuda da iletişimde kalın lütfen. Elden geldiğince YouTube, Instagram, bütün kanallardan inanın gece gündüz demeden, hatta cumartesi, pazar, bu konuda da kendime çeki düzen vermem lazım. Yemek yerken, dinlenirken dahi birçok kez başka durumlarda <laughs> yanıt vermek zorunda kalıyorum. O bakımdan gerçekten destek istiyorum, şaka bir yana. Evet, başlığımız akyuvar ve probiyotikler. Bunu zaman zaman duymuşuzdur değil mi? Ta öğrenim çağımızdan beri işte ortaokul, lise ve veyahut da bu konuda branşı olan kişiler üniversitede zaten bunu okuyor. Sağlıkla iç içe olan kişiler. Nedir akyuvar? Önce bir hemen bir düşünün birkaç saniye. Probiyotikler nedir? Bizim sıkça bahsetmiş olduğumuz. Peki bunların bağlantısı ne olabilir? Çok kısa tanım. Probiyotikler biliyorsunuz dost bakteriler bizim. Akyuvarlarımız ise bizim damar sistemi gibi bir de lenf sistemimiz var. Bunun içerisinde de ak kanımız var. Yani işte bir hemogram yaptırdığınız zaman, kan testi yaptırdığınız zaman al yuvarlarınızın yanı sıra ak yuvarlarınızla ilgili de bilgiler veriliyor. İşte ak yuvarlarımız bizim bağışıklık sistemimizin temelini oluşturuyor. Probiyotikle ne alakası var? Hemen çok kısa anlatıp videoyu kapatıyorum. Probiyotikler biliyorsunuz işte kefir, yoğurt, fermente gıdaların tamamı. Yedikten sonra ne oluyor? Bizim bağırsaklarımıza gidiyor, mide ve bağırsaklarımıza. Bizim kanımız nerede üretiliyor?
Bağırsaklarımızda üretiliyor. Evet, biz probiyotikleri aldığımız zaman bizim dost askerlerimiz, bu bakteriler, probiyotikler yani kanımızın düşman, zararlı bakterilerden arınmasına katkıda bulunuyor. Ve o zaman ne oluyor? Bizim daha temiz kan üretilmesine destek olmuş oluyoruz probiyotiklerle. Daha temiz kan üretilince ne oluyor? Kan damarlarımızda elbette ki öngörülen uygun 6,5-7,5 pH değerindeki, aynen suda olduğu gibi kan pH'ımız düzgün hale geliyor ve bizim akyuvarlarımız, lenf sistemi içerisindeki akyuvarlarımız da aslında al yuvarlarımızdaki kırmızı kan damarlarımızdan sızıntı yoluyla, difüzyon yoluyla ne derseniz deyin, damarın dışına taşan, çıkan olması gereken şekildeki sıvının lenf sistemiyle alınıp tekrardan kan sistemine aktarılmasından oluşuyor. O zaman ne oluyor? Bizim sağlıklı kan sistemimiz olduğu takdirde probiyotiklerin büyük katkısıyla o zaman çok güçlü de bir akyuvar sistemimiz ortaya çıkıyor. Kan damarlarımız ortaya çıkıyor. Ve akyuvarlarımızda ne vardı? Bizim bağışıklık sistemimiz. Akyuvarlar tamamen vücudun koruyucusu. Lenf sistemiyle ilgili videoyu da izleyebilirsiniz. Orada lenf nodlarından da bahsediyoruz. Bağışıklığın gerçek anlamda bütün vücudu çepeçevre saran koruyucusu. İşte bakın probiyotikten nereye geldik? Eğer düzenli olarak probiyotik alırsanız sağlıklı bir kan sistemine sahip olursunuz. Kırmızı kandan bahsediyorum ve sağlıklı bir kırmızı kan sistemine sahip olduğunuz zaman akyuvarlarınız da onunla orantılı olarak güçlü olmuş olacak diyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.